Neden oluyor bunlar? Belki gülüyorum. Eğleniyorum ama tek başıma kalınca susmuyor içim. Susturamıyorum. Çok mu acele ettik Ayaz? Tükettik mi birbirimizi? Sana sevgim azalmadı hiç. Ama keşke, keşke her şey ilk günkü gibi taze kalabilse. Yine öldürmeye mi geldin beni? Tamam. Öldür ama acımasın.
Biz seninle boş bir iddiaya girdik Öykü. Ben zaten kaybetmiştim. Ben sensiz yapamam ki. Yapamam asla. Sana ihtiyacım var. Nefes almak için, gülmek için. Öldürmek diyorsun. Biz ancak birbirimize hayat veririz. Sen benim en güzel öykümsün. Ve bu öykü hiç bitmesin. Seni çok seviyorum sevgilim. Teşekkür ederim.
Ya inanamıyorum kızlar. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Sibel ve Burcu'dan hayırlı olsun hediyesi. Güle güle kullan canım benim.
Ya of iyi de ben hiçbir şey almadım ki ya. Ay Şeymacığım ya senin varlığın yeter, ne hediyesi?
E bizim de varlığımız yeterse o zaman geri götürelim masaları, sandalyeleri. Sonuçta bir sürü para verdik.
<laughs> Ay şaka şaka çok ucuzdu. <laughs> Şaka şaka o kadar da ucuz değildi.
Ya Burcu.
Ay tamam ya ben gülelim diye şey ettim. Yoksa bir şeyin manevi ve maddi değerini ayırt edebilecek kadar kafamız çalışıyor herhalde.
O zaman ilk operasyonumuza hazır mıyız kızlar? O ne ya? Ben hala hiçbir şey anlamadım.
Anlatmadın mı?
Yok, sürpriz olsun. Her şey tamam değil mi?
Tamam, tamam.
Sabah gittik biz beraber hallettik. Hiç kimsenin bir şeyden haberi yok.
Kimlerin ya? Sabret canım, sabret. Hadi otur.
Aa, ya. <laughs> Başlıyor.
Uyudu. Vallahi billahi uyudu. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Resmen gitarın sesine uyudu çocuk ha. Ben bu işi parayla yaparım artık. Bebek uyutma 50 lira. Nasıl fikir?
Ben söyleyeyim Emre'cim. Berbat.
Eyvallah. Kızlara bak ya. Akılları sıra Batıkan'ı bize kakalayıp bizden intikam alacaklar. <laughs> Bak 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 zekaya bak.
Oğlum dört adam bir bebeğe bakamayacak mıyız yani?
Abi zaten bebeğe bakmak bebek işidir ya. Hatırlıyor musunuz? Bir keresinde böyle bir tongaya gelmiştik ama bir daha yemezler. Tecrübeliyiz abicim. Ya çok yazık bu kızlara da ya.
Şş, var ya çok yanlış yapıyorsunuz gençler. Yani bu kızlarla aşık falan atılmaz. Yemin ediyorum bu kızlar adamın aklını alır benden söylemesi.
Ya oğlum Mete, sen dün bizim kızlara yaptıklarımızı tam anlamadın galiba.
Asıl siz dün kızların bana yaptıklarını bir duysanız.
Aman be Mete ya, bir şey olmaz. Kız bunlar. Neyi akıl edebilirler ki? <laughs> Bakın arkadaşlar, taş devrinden beri durum şudur. Erkek dışarı çıkar, savaşır, eve ekmek götürür, kadını korur, kadın da evde oturur. <laughs> Doğru diyor vallahi. Adamlar ta kaç sene önceden çözmüşler meseleyi. Bu kadar basit.
Yani erkeğin yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Abi zaten size bir şey söyleyeyim mi? Bir bebeğe var ya, bebek bile bakar ya. <laughs> Akılları sıra bizle oyun oynuyorlar. Kıyamam ya, kıyamam ya.
Ha, sen dur İlker, sen dur. Bak son gülen iyi güler. Hadi aslan oğlum be. Hadi oğlum be. Şimdi kakı zamanı. Ha?
Galiba kakasını yaptı. Ben bir bakayım şuna. Ha. Oğlum.
Demiştim size, kaka yapmış. Ah oğlum, ah.
İşte başlıyor.
Oha! Oha! Aşk olsun sana ya. Ya 2 gram şey yiyip 300 gram şey çıkartmak neyin nesiymiş Allah aşkına ya. Uf.
Ne oldu lan? Ha? Hani en sevdiğin sistem boşaltım sistemiydi, ne oldu?
Ben öyle bir şey mi söyledim?
Ha.
Ya ay dilime eşek arısı soksun, eşek arısı soksun dilimi ya.
Oğlum ben hayatımda böyle pis bir şey görmedim.
Sanki sen hayatında bunu yapmadın Ayaz ya. Hepimiz geçtik bu yollardan. Hepimiz kaka yaptık. Hepimizin birileri altını değiştirdi yani. Hayatınızda hiç kaka yapmamış gibi davranmayın lütfen ya. Al tut şunu.
Ben tutamam bunu oğlum bunu ben de.
Ayaz sakın bana İlker al şunu ya.
Bu iş beni aşar abi. Sen de ortağı falan da bir yere kadar yani İlker, kusura bakma.
Ay öf çok fena ya.
Vallahi gerçekten çok kötü.
Üf.
Bak ya biz daha bir şey yapmadan ne hale düştüler ha.
Bunlar daha başlangıç canım. Ay çok heyecanlı. Keşke popcorn olsaydı.
Oğlum İlker! Oğlum niye bana sürüyorsun lan? Üstüm başım mahvoldu.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Dur bir ya dur. Oh, babaların suratına işenir mi ya?
İlker gülme komşuna gelir başınaymış değil mi?
Aynen Mete, eden bulur.
Oh.
Oğlum siz de iyice şapşala bağladınız ha.
Oğlum sen ne içiyorsun ya?
Süt.
İyi de Sibel'in sütü o. Ah!
Ay sütümü de içti.
Eyvah! Ateş ölçme saati geldi beyler. Ne? Ateş ölçme saati geldi. Ne olur ne olmaz abi ateşini ölçelim ya. Sibel bu konuda çok titiz. Günde 86 defa ateşini ölçer. Ölçeceğim abi, bir saniye dur.
Heh, şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik.
Neden?
Derece bozuk da ondan.
Siz var ya çok fenasınız.
Ay ne var kız, eğleniyoruz şurada.
Ay yok kız, hayranlıkla izliyorum.
O zaman bekle şimdi neler olacak.
Neler olacak? Sevgili komşularım, sizden şimdiden çok özür dilerim.
Oğlum 39 derece diyor.
Bakayım.
Oğlum gerçekten ateşi var lan. Oo hakikaten ha.
Oğlum ne yapacağız şimdi, sırası mıydı ya? Neden ben ya? Şimdi Sibel beni suçlayacak.
Doktora götürelim bence ya.
Arkadaşlar ben size söyledim, biz bu işleri yapamayız dedim. Arayın kızları gelip alsınlar çocuğu hadi.
Hayır. Aramak yok. Pes etmek yok. Pes etmek yok.
Bu ne ya?
Ne ya? Ne oluyor? Ayaz nerede?
Bak iyice bak. Abi şuradan şuradan soldan soldan abi. Nereden?
Oğlum ne oluyor? Kaçın! Yürü yürü yürü. Bir dakika, bir dakika. Çocuğu unuttuk lan. Çocuğu unuttuk. Allah Allah, tamam dur.
Oğlum nereden geliyor bu ses?
Ayaz ne bileyim ama sustursana sen şu sesi bir.
Nereden bileyim, nereden susuyor?
Lan dur.
Lan oğlum kırarım anasını satayım ya. Dur lan, neyi kırıyorsun?
Beyler, çocuk ateşli beyler. Ateş içinde yanıyor çocuk.
Lan bana bakın, ev gerçekten yanıyor olmasın ya.
Ne? Ev mi yanıyor?
Beyler, tamam sakin sakin. Yanmıyor, kimse bağırmasın.
Oğlum 39 derece ateşle yanıyor şu anda.
Bir dakika, bir dakika. Kızları arayın.
Hayır, kızları aramayalım. Bir çocuğa bakamadınız dedirttirmem.
Ya oğlum İlker, bak doktora götürelim şunu hadi.
Doktora gidelim. Sibel bir adres vermişti bana, bir saniye. Evet, Nusret Bey. Doktor Nusret, hadi gidelim.
Tamam. Hadi dışarı, dışarı, dışarı.
Tamam, tamam çıkarken ben susturacağım.
Hadi hadi. İşte bu kadar. Vallahi bir şey değil mi? Siz resmen örgüt olmuşsunuz ha.
Ne sandın kızım? Bizden korkulur be.
Ay aman. Ay.
Ay ne olmuş burada böyle? Meral, iş başa düştü canım. Ay. Ay bu ne böyle ya?
Oğlum burası Öykü'nün mahallesi değil mi?
Ya tamam, tamam da işte Sibel'in yazdığı doktor adresi burası tam olarak.
Rezil olduk şu halimize bak.
Ne?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Sibel çocuk ateşli yanıyor çocuk.
Ay yok canım. Bozuk derece teknolojisi. Made by Sibel. Nasıl?
İşte bunu hiç sevmedim.
Ben söylemiştim abicim. Ben size demiştim kızlarla aşık atılmaz. Kızlardan korkulur demiştim.
Neymiş efendim? Demek ki kadınlara ihtiyacınız varmış bazen, değil mi?
Burcu'ya bak sen Burcu'ya.
Esas sen kendine bak kendine. Şelalelerde yıkayalım istersen seni, böyle temizlenirsin.
Bu dükkan var ya bu dükkan. Benim yeni iş yerim. Oh yürü.
Aslan!
Bravo sana öyle.
Harika.
Bu mahalle var ya bu mahalle. Benim yeni evim.
Oh!
Muhteşem.
Sen var ya sen.
Ben var ya ben.
Neyse. Eski Öykü geri döndü. Artık Ayaz düşünsün.
Ya Öykü, şu cümlelerin var ya, çok çocukça.
Yani Sibel senin de var ya alacağın olsun gerçekten ha. Aşk olsun.
Yani Şeyma, sen de bunlara çanak tutuyorsun ya.
Kes sesini Mete.
Sen de Emre, sen de İlker.
Sen de Ayaz.
Oho, bir dakika ne oluyor ya? Ne demek kes sesini? Konuşacağız tabii ki.
Aynen konuşacağız bir saniye.
Ne konuşacağız be?
Ne biçim
Aşk olsun ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor be?
Herkesi akşam 9'da Öykü ve Ayaz Dinçer'in evine bekliyorum.
Kesin bir bomba patlatacaklar. Kesin bir bomba var.
Boş ver ya, boş ver.
Ben büyük bir bomba bekliyorum bu akşam.
Merhaba. Ha, şimdi biliyorum hepinizin aklında bir soru var. Bu sefer Önem ne yaptı? Yani bu sefer nasıl bir kötülük gelecek ondan? Hepinize bunu düşündüren Önem'i ben bugün içimde öldürdüm. Artık o gözü kara, o hırslı, o düşüncesiz Önem yok. Ve hepinizin karşısında af diliyorum. Gerçek Önem af diliyor sizden. Umarım beni affedebilirsiniz. Ben çünkü çok hata yaptım. Canımdan çok sevdiğim oğlumu üzdüm. Hiç hak etmediği halde Öykü'yü üzdüm. Erkek kadına ihtiyaç duyar değil mi? Kadın da erkeğe. Yani siyah beyazdan nasıl ayrılamazsa kadınla erkek de birbirlerine her zaman ihtiyaç duyan varlıklar.
Sizin aşkınız, birbirinize olan sevginiz, güven duygunuz buradaki herkese örnek oldu. <laughs> Bunu hiç kimse yıkamadı ve yıkamayacak da. Ben çok çift tanıdım. Ama tanıdığım bir çift var. Onların ruhları bile aynı olmuş. Öykü ve Ayaz. Onlar hiç ayrılmayacak. Ay, tamam, bu boşanma belgelerini falan unutun. Onları ben halledeceğim. Meral bana yardımcı olacak. Sağ olsun. Sağ ol Meral. Sen olmasan bu geceyi halledemeyecektim. Çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İkinizi de çok seviyorum, bunu bilin. Tamam?
Her şeyin bu kadar çabuk eskiye döneceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Özellikle benim güvenimi kazanmak hiç kolay olmayacak.
Tamam, biliyorum, biliyorum. Haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Ne yapsam bunun altında da bir bit yeniği arayacaksınız. Ama lütfen, lütfen bana biraz zaman verin. Göreceksiniz. Değiştiğimi göreceksiniz. Şimdi barışın. Lütfen. Lütfen barışın.
Başlasın hikayemiz, içinde sadece ikimiz. Yolumuzda engeller var, yine de sonsuza dek birlikteyiz. Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına? Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına?
İşte benim aşık olduğum kadın. Keşke her zaman böyle olsa.
Sana bu soruyu soracağım hiç aklıma gelmezdi.
Hangi soru?
Bana bu dansı lütfeder misin?
Memnuniyetle.
İçinde sadece ikimiz, yolumuzda engeller var. Yine de
Seni cevap vermek için zorlamayacağım. Sadece dans etmek istiyorum. Benimle dans eder misin?
Olmasan yanımda, olmasa senden bir parça, nasıl yaşar ki bu kalp tek başına?
Ben ne yapayım? Gideyim yani, ne yapayım?
Yanımda, olmasa senden bir parça.
Hala annenin evinde kalmaya devam edecek misin?
Bence bir süre böyle iyi. Hem fena mı? İlk günlerdeki gibi.
Hiç özlemiyor musun?
Özlemez olur muyum? Uyuyamadım hiç.
Dün gece neredeyse kovuyordun beni.
O gerçek miydi?
Bu nasıl bir soru şimdi?
Yok. Öylesine. Sen benim kahramanımsın.
Sönecek sanırken ateş içindeki
Sen de benim tatlı belamsın.
Ben sensiz yapamam. Bunu anladım.
Ben daha ilk dakikanı anlamıştım.
ansızın çıkar karşına bazen yine mi
Bu evde tek başıma.
Ben daha kapıdan çıkarken biliyordum.
dersin, yine mi?
Sensiz olmaz.
Sensiz olmaz.
Seninleyken her parçam tam eksiksiz.
Ben dün gece için çok özür dilerim.
Rastlantılar bulmuş ikimizi, öyle mi dersin,
Şeyma, ben her şeyin farkındayım. Bunu biliyorsun değil mi?
öyle mi?
Nasıl yani?
Sadece dünkü tesisat muhabbeti değil.
Olmuyor, sensiz geçmiyor,
Son birkaç haftadır ki bakışmalarımız, konuşmalarımız, senin imaların. Hani ben de aptal değilim. Her şeyin farkındayım. Ama biz denedik olmadı Şeyma. Bizim yolumuz karanlık.
İkimiz de aynı anda iyi olamadık hiç. Kötü olan diğerini hep aşağı çekti.
Peki ya şimdi Mete? Şimdi ikimiz de iyi değil miyiz?
Evet. Yani belki iyiyiz ama ben her şeye rağmen Naz'a bir şans vermek istiyorum.
Sönecek sanırken ateş içindeki
Bak Şeyma, eğer biz birbirimiz için yaratılmışsak gün gelir yollarımız yine kesişir.
ansızın çıkar karşına bazen yine mi dersin, yine mi?
Yani sabah bir kalkarız ve gözlerimiz yine birbirini arar. Ama şu an
Seninleyken her parça tam eksiksiz.
böyle iyiyiz. İyiyiz yani. Tamam.
Hı hı.
Rastlantılar bulmuş ikimizi, öyle mi dersin, öyle mi? Olmuyor, sensiz geçmiyor yerini.
Kocaman gözlerinde dünyanın sırrı var sanki. Ne anlatsan inanırım peri kızı. Çünkü sen bir baksan su durur, akmaz. Bir sözünle canlanır kalp. Bütün mucizeler gerçek seninle. Ne anlatsan inanırım peri kızı. Çünkü sen bir baksan aşk olur, şaşmaz.
Rastlantı bulmuş ikimizi, öyle mi dersin, öyle mi?
Bir öpüşünle bütün dertlerim son bulur. Bütün masallar gerçek seninle.
Söz yetmiyor böyle anlarda, çıkamıyor
Emre.
Daha bitmedi tabii. Ama bittiği zaman önce şiir, ondan sonra da galiba güzel bir şarkı olacak.
<laughs> Ama ben seni yine de çok severdim biliyorsun değil mi?
Sen hep sev beni.
Sen de beni.
Anlamak ister sanıyor, aldanıyor. Uzaklaş korkularından.
Çok korktum biliyor musun? Acayip korktum. Belki hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım.
Neden?
Batıkan için. Gerçek sandım ya. Bak sen ve Batıkan, siz benim her şeyimsiniz. Size bir şey olursa ben yaşayamam.
Keşke her şey farklı olsaydı. Böyle olmasaydı.
Susuyor sanıyor.
Sibel, ben sensiz yapamıyorum.
Benle de yapamıyorsun İlker. Benim için de öyle. Ama olmuyor. Bak çıkmaz bir sokakta sıkışıp kaldık. Kaldık İlker.
Ne seninle ne sensiz.
Ne seninle ne sensiz.
Ah aşk ah. Bir gün benim de kapımı çalarsın elbet.
Susuyor sanıyor gönül, ferman dinlemez. Bastırırlar pişmanlık tam arkanda, yüreğin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.